Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizim oynadığımız ikinci bölüm geldi. Bizim bu oynadığımız oyunun. Şimdi bakın, Jackie Chan'ı açtım. Jackie Chan. Jackie Chan'e benziyor lan bu. <laughs> Jackie Chan. Bu da piksel hali var. Bu arada bu Jackie Chan'le alakalı bir oyun var. İsmi neydi lan? Ya Dendiman işte. Onu çekeyim mi? Çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. O da çok güzel bir oyun. Ben onun APK'sını indirdim. Yani efsane bir oyun. O yüzden her neyse, başlayalım. Şunu oynayacağız. Jackie Chan gelsin bakalım. Hadi. Aha, kafayı vurmalı geldi. Hadi bakalım. Hadi bakayım Jackie Chan. İyi koştur bak. Koş lan. Lan çekil lan. Bombayı bıraktım ama kimse gelmedi. Yeah, bombayı bıraktım. Koşun. Lan oğlum bak. Alevli kalkan açma. Ya o şurikenler gitsin adama. Hayda, bana isterseniz nükleer bombayı da atın, koronavirüs de atın. Lan Allah sizi var ya. Evet. Lan ne diyorsun lan? Nasıl kötü bir <laughs> diyor. Her neyse, devam edelim. Bu arada arkadaşlar daveti bırakacağım, haberiniz olsun burada. Yani yorumları bırakacağım bu sefer. Arkadaşlar, biraz arkadaşlarımız bulamadı diye. Birlikte oynarız böyle. O yüzden. Pardon lan, yanlış yere gireceğim pazara. Şunu seçeyim yine. Evet. Jackie Chan'le yarış. Birazcık da sanki samuraya benziyor. Karateci falan. Kung Fu'yu biliyor kardeş. <clears throat> Aha. Dayıya baksana. <laughs> Dayı gitsin evine sen. Koronavirüs var. Sen yarışıyorsun burada. <laughs> Böyle iş mi olur ya? Uf. Atom bombası patladı sanki. O ses neydi?
Sese bak. Hayda, dikenlere çarptık. Oğlum çekilin lan. Oba. Neyse, en azından sonuncu olmadık. Oo, dediğiniz üstüne baksanıza. Bu arada bu koronavirüs çok fena ya. İnsanda ters tepki yaşatıyor. Şey böyle işte ben dışarı çıkmıyorum okul şey işte böyle yani dışarı çıkmıyorum derken tatilde falan dışarı çıkmıyorum. Ama artık istiyorum yani. Bazen ben arada sırada çıkıyorum yani. Ama koronavirüs geldiği için artık çıkamıyorum. Yani çıksam da maskeyle çıkarım büyük ihtimal. Evet, başka karakter seçecek bu sefer. Boss gelsin. Yeni harita etkinliği gelmiş. Böyle özel güç basmadan gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar çekmek istediğiniz, yani çekmemi istediğiniz oyunları yoruma yazın. Ben de çekerim tabi ama korku falan olmasın tabi, böyle ne bileyim işte böyle ayıplı şey falan. Neyse. Lan Jackie Chan'a baksana lan. Aha, iki tane var hadi. Lan bunlar takım oldu gidiyor. Gel lan buraya. Roketimle. Gerçi ne roketi şey. Hepsi neden aynı <laughs> ses çıkardıydı? Gerçi bende şey var ya. Süpürge. Elektrikli süpürge. Evet, onunla uçuyorum. Ne güzel. Gel lan. Lan. Vurdum ama kaçtı çakal. Ben de pompalı silahımı geliştirmiştim mis gibi oh. Ne? Ne geldi? Aa, bu geldi. Lan burada da Jackie Chan var, Boss var. Bunlar kanki galiba. Bunlar galiba kardeş, bilmiyorum. Sana geldi, sana geldi. Aha, Jackie Chan'e de geldi lan. Neyse, Jackie Chan'ı güçlendirek. O daha yeni karakterim. <clears throat> Heh. Gel. Yeni özellik geliyor. Koş ulan koş. Heh, koşuyor. Aha, onda 3 tane mi oluyor anlamadım. Şunda galiba dur. Şunda galiba 3 tane oluyor şunda. Bunda 3 tane mi oluyor anlamadım. 3 tane zaten var da. Her neyse, onu isterseniz yorumlara yazın, ben pek anlamadım. Şimdi yeni özellik gelmişti. Buna gireceğim bu sefer. <clears throat> Azıcık da bayrak kasalım orada. Diğerinde bayrak kazanamıyor. Sadece ödül kazanıyor. Ama biletle.
Anasını iki tane çıktı. Hep bunlar kandırmacı yapıyor bak. Şaşırtmacı yapıyorlar. İki tane bir karakter seçtim mi çoğu zaman iki tane karakter geliyor. Hayda, taradılar onu ha. Yalnız o kırmızılı ninja Illuminati kafasında sanki Illuminati vardı. <laughs> Üçgen vardı ya, o yüzden dedim yani. Gel lan buraya. Lan oğlum. Ben şuna bir ninja gönder lan. Bıçağına sahip çık. Baba. Koş yavrucuğum koş. Oh. Bunda ne garip bir kazanma şekli var. El arka markaya gidiyor. Ağzı yok, hala konuşuyor. Nasıl konuşuyorsun lan sen? Hadi o konuşmayı bırak, nasıl yemek yiyorsun? Gerçi aslında yemek yemeyi bırak, konuşma. Her neyse biraz kafa karıştırıyor oldu. Bu da son elimiz olsun, sonra bitiririm videoyu. Fazla dakikalar atmıyorum çünkü yüklemesi zor oluyor. Kimi seçsek? Koronavirüslü sen gel. Bu da yeni karakterim de koronavirüslü. Evet, orman geldi. Ne güzel, ormana kapışıyoruz. Ana, prenses geldi lan. Sen o eteklerinle nasıl koşacaksın lan? Anlamadım. Vallahi koşuyorlar harbi. Yemin ediyorum böyle iş görmedim ha. Gerçi yemin etmeyeyim de. Ya ben böyle iş görmedim ya. Üf, lazeri bir çakmışım var ya. Koronavirüslü lazeri bir çaktım. Ona da bir vurdum. Koş. Lan koş lan. Bunun da garip bir sesi var. Hı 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 diye. Bak şimdi. Lan böyle <laughs> ses mi olur? Neyse, koronavirüs de kazandı. Aferin sana koronavirüs. Videoya like atıp kanalıma abone olun. Hepinize görüşürüz ve iyi günler.